Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Bu videoda size aslında bayağı bir ülkede sorun olan bir sorunun yasal, güvenilir ve en kolay çözümünü söyleyeceğim arkadaşlar. Nedense şöyle bir şey var, hep bilgisayarlara bir ofis programları kurulur. İhtiyaç olsun olmasın. Birçok insan da ofise para vermiyor. Benim gözlemlediğim yok. Crackli yazılımlar falan, aman arkadaşlar asla böyle şeyler yapmayın. Ya programı satın alın ya da bu videoda söylediğim gibi ücretsiz birçok alternatifi var Microsoft Office'in. Yıllardır var ve hepsi de çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Ben yani son herhalde on yıldır falan bilgisayarıma kurmuyorum. Çünkü ihtiyacım olmuyor. Olduğunda da alternatif yazılımlar hemen elimin altında çat diye çözebiliyorum sorunları. Bu yazılımlar nelermiş? Yani ofis programlarında alıştığınız o Word, Excel ya da PowerPoint'in alternatiflerini göstereceğim ve bu uygulamaları kullanarak birebir aynı şeyleri yapabileceksiniz arkadaşlar. Hatta Word dosyası olarak, Excel dosyası olarak da kaydedebileceksiniz. Onları açabileceksiniz. Yani hiç problemsiz. Birçok alternatifi var yıllardır. Bu videoda en iyilerini toparladım arkadaşlar. Size sırayla anlatacağım. Birincisi, yıllardır bu işe gerçekten çok emek verdiler. Open Office çok uzun süredir var arkadaşlar. Hem Windows'ta hem Mac tarafında kullanabilirsiniz. Yazılımlar Microsoft Office'e çok benziyor. Gerçekten çok iyi bir alternatifi. Word dosyalarını, Office dosyalarını, yani aslında Microsoft Office dosyalarını açabiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. Excel tablolarıyla çalışabiliyorsunuz. Bir Word dosyası gibi dosyalarınızı, dokümanlarınızı düzenleyebiliyorsunuz ya da PowerPoint sunumları gibi sunumlar hazırlayabiliyorsunuz. Open Office en geçerli uygulamalardan birisi. Tamamen açık kaynak kodlu. Bu da çok önemli. Yani güvenilirliği buradan geliyor. E, aynı zamanda da ücretsiz tabii ki arkadaşlar. Open Office'i şiddetle tavsiye ederim. Bilgisayarınıza bir ofis programı kurma ihtiyacınız varsa bu programı kurabilirsiniz. Open Office'in de en büyük rakiplerinden birisi LibreOffice arkadaşlar. LibreOffice de Open Office gibi Microsoft Office uygulamalarını açıp düzenleyip kullanabileceğiniz, yenilerini oluşturabileceğiniz, dokümanlarla dokümanla ilgili ne istiyorsanız artık kitap mı yazarsınız, not mu tutarsınız, Excel gibi aynı şekilde tablolar düzenleyebilirsiniz. Bayağı gelişmiş özellikleri var. Şirketiniz için, ön muhasebe için rahatlıkla kullanabilirsiniz ve yine sunumlar yapabilirsiniz LibreOffice'te. Bu yani bu göstereceğim programların birçoğu zaten Microsoft Office'in bir alternatif olduğu için hepsi birbirine çok benziyor. Yani hepsi birbirinin aynısı gibi arkadaşlar. Zaten hani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Hepsi birbirinin aynısı olması gerekiyor bir taraftan da uygulamalar basitçe aynı zaten. Bir tane farklısı var, onu göstereyim. Benim kendi bilgisayarımda da kullandım. Eğer Mac kullanıyorsanız, burayı çok hızlı geçeceğim. Ee, Mac kullanıyorsanız Apple'ın zaten kendi bilgisayarlarında ücretsiz olarak sunduğu ofis uygulamaları var arkadaşlar. Bunlar neler derseniz hemen göstereyim. Page dediğiniz Word, Numbers dediğiniz Excel.
Bir de Keynote var. Şu an sistemimde yüklü değil, silmişim ben. Keynote'da PowerPoint. Ben mesela Pages'i açayım arkadaşlar. Aradaki benzerliklere, farklılıklara bir bakalım şöyle. Sürdür diyelim. Bir belge yaratın diyelim. Bakın gördüğünüz gibi direkt bana bir sürü şablon sunuyor. Otomatik ilan nasıl oluşturulur vesaire, hem şablonları var hem de boş oluşturabiliyorsunuz. Ben bir tane boş oluşturduğumda en farklısı bu arkadaşlar. Niye derseniz bunun sağ tarafında şöyle bir menü var. Yani üst taraftaki menü burada sağ tarafta. Tek farkı o yani. Esas şey yani hani söyleyebileceğimiz fark o. Ama şöyle baktığınız zaman burada bizim artık alışkın olduğumuz şeyler arkadaşlar biliyorsunuz. Sadece sağ tarafta duruyor. Buradan işte tablodur, grafiktir, metindir. Dosyanıza ekleyebiliyorsunuz. Yani her şey birebir aslında aynı. Çok üzerinde durmaya gerek yok. Şimdi gelelim benim esas en çok kullandığıma. Google Dokümanlar tamamen online bir sistem arkadaşlar. E, offline olarak da kullanabiliyorsunuz Google Drive yazılımını kurduğunuzda. Aynı zamanda tabii ki bütün cihazlarda çalışması çok önemli. Yani online bir sistem olduğu için telefonda var, tablette var, her yerde var. Google Dokümanlar harika bir sistem. Ben bayılıyorum ve en çok da bunu kullanıyorum arkadaşlar. Burada insanların genel olarak yaşadığı bir sorun var. Onun çözümünü göstermek istiyorum ben. Google Dokümanların olayı şu arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir tane Ee, hazır bir proje açayım. Şimdi bu Word olan, tamam mı? Dokümanlar, tablolar, Google tablolar Excel olan. Onları da şuradan ulaşabiliyorsunuz. Mesela direkt Google'a girdiğinizde şuraya tıklayın arkadaşlar. Sağ tarafa geliyor. E-tablolar, dokümanlar, slaytlar dediği PowerPoint. Diğer bir sürü aslında burada içerik var arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten bunları. Bunları aktif olarak kullanın. Dediğim gibi Word, Excel ve PowerPoint olarak şu üçlüyü kullanabilirsiniz. Buradaki durum şu. Bu online olarak dosyaları açabilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Bunu biliyorsunuz zaten. Dosya menüsünden aç diyerek açabilirsiniz. Şöyle bir şey oluyor. Anlatacağım bütün programlarda bu da var. Karşı tarafa göndereceksiniz. Bütün programlar kendi dosya türünde kaydetmek ister. Ama siz isterseniz bunu Word, Excel ya da PowerPoint, yani nokta doc, nokta X L S, nokta P P T gibi gönderebilirsiniz. Bunu şurada indir var bakın. Ben şimdi Google dokümanlar için gösteriyorum. Burada docx olarak direkt indirebiliyorsun. Yani her şey burada var arkadaşlar. Aynı şeyi hemen çok hızlı. Şimdi aklıma geldi. Pages'e tekrar dönelim. Mesela Mac değil. Aslında Open Office için de aynısı geçerli. Diyelim ki Mac'te şöyle bir dosyanız var. Pages. Bunu dosya. Şimdi ben bunu kaydet dersem Mac kendi formatında kaydediyor. Ama ben bunu birine göndereceksem buradan şuraya aktar diyerek Word'ü seçebilirim. E o zaman Word dosyası olarak kaydet dediğim zaman direkt şimdi bunu adsız olarak masa üstüne kaydedelim. Dışarı aktar diyorum. Bakın direkt Dışarı aktarıyor. Ve benim masaüstüme adsız docx dosyası geldi arkadaşlar, gördünüz. Google dokümanlarının bir olayı da dediğim gibi online olması, her yerde olması, bu muazzam bir şey arkadaşlar. Ve en önemli alternatiflerden birisi hangisi derseniz Microsoft Office'in Microsoft Office Online arkadaşlar. Aslında Microsoft da bu Office programlarını ücretsiz olarak sunuyor. Bunu online olarak kullanabiliyorsunuz. Microsoft Office Online'a girerseniz eğer kendi işte Hotmail ya da Outlook hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Tamamen ücretsiz olarak Word dosyaları, Excel dosyaları açabilirsiniz, düzenleyebilirsiniz, sıfırdan yaratabilirsiniz. Birebir masaüstüne kurduğunuz uygulamaları burada online olarak kullanabilirsiniz. Benim kullanım senaryomdan bahsetmek istiyorum. Google dokümanları kullanıyorum ben her zaman. İnternet olmazsa vesaire Mac'in uygulamasını kullanabilirim. Bazen de bazı dosyalar açılmayabilir. Bir özellik olur, böyle bir detay olur illaki Microsoft Office'in açması gereken. O zaman da online'dan açıyorum. Çat diye sorunumu çözüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu ana kadar beş tane alternatif söyledim. Şimdi altıncı alternatifi söylüyorum. Free Office. Yine Free Office'de diğer ofis uygulamaları gibi çok kolay bir şekilde kullanabileceğiniz, hem Mac'te hem Windows'ta kurup offline olarak çalışabileceğiniz güzel bir sistem arkadaşlar. Bunları biraz da böyle arayüzlerine bakarsanız bu mesela bayağı Microsoft'a çok benziyor. Hangisi size sıcak geliyorsa aslında bir taraftan da onu seçebilirsiniz, onu kullanabilirsiniz. Ama ben tabii ki kendi kullanım senaryomdan da size bahsettim arkadaşlar. Farklı alternatifler de var. Yok değil, bayağı çok var. Şimdi hepsini tek tek inceleyip videoya koymak istemedim. Çok uzayacak video. Ama neler var derseniz V P S Office var, Dropbox Paper var, Office Suite var, Polaris Office Web var ve Calligra var arkadaşlar. Bu uygulamalara da tek tek bakabilirsiniz. İşiniz çok yoğunsa tabii ki satın alın. Asla bilgisayarınıza virüslü böyle crackli şeyler yüklemeyin arkadaşlar. Alternatifleri var. Ücretsiz alternatifleri hepsi de zaten burnunuzun ucunda. Yani Google'da, online web sitesinde hepsi elinizin altında aslında. Şöyle şeylere bulaşmadan bu alternatifler üzerinden bütün işlerinizi halledebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edin. Bu gibi böyle ücretsiz güzel uygulamaların olduğu videolar gelecek. Mutlaka takipte kalın. Hoşçakalın.